Merhaba değerli öğrencilerim, hepinizi sevgiyle selamlıyorum bir kez daha. Bu dersimizde ortak kökü olan denklemle ilgili 7 tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Bu tip sorular denklem konusunda arada kaynadığı için öğrenciler zorlanabiliyor. 7 tane soru çözeceğim ki bu soruları orijinal yayınlarından almışım arkadaşlar. Hazırsanız soruların çözümüne başlayalım. Bu tip sorularda bazen iki kök de aynıdır, bazen tek kök ortaktır arkadaşlar. Verilen bilgiye göre çözüm yöntemimizi tespit edeceğiz. Ne demiş? Denklemlerin çözüm kümeleri aynı. Bu ne demek? İkisinin de birinci ve ikinci kökleri birbirine eş demek. Öyleyse arkadaşlar bu denklemler aynı denklemdir. Yani birinci denkleminde x karenin katsayısı 2'dir. Bunun için ne yapalım? Birinci denklemi 2 ile çarpalım. 2x kare artı 8x artı 12 eşittir 0. Bu denklemle bu denklem aynı arkadaşlar. Öyleyse a kaçtır? 8'dir. B nedir? 12'dir. Bizden a ile b'nin toplamı istendiği için cevap 20'dir. İkinci soru da aynı arkadaşlar. Çözüm kümeleri aynıysa denklemler aynıdır. Öyleyse bütün katsayılar eşit olması gerekiyor. Öyleyse şurayı 3 ile çarparak x karenin katsayısını 3 yapalım. Dolayısıyla diğerleri de birbirine eşit olmuş olacak. 3 ile çarparsak artı 3 çarpı a eksi 1 x artı 9 eşittir 0. Şunlar zaten aynı. Öyleyse şurası ne eşit olacak arkadaşlar? 6'ya. A eksi 1 nedir? 2'dir. A eksi 1 2 ise A 3'tür. B nedir? 9'dur. İkisinin çarpımı da 27 olur. 3'teyiz arkadaşlar. Bu kez denklemlerin bir kökü ortakmış. Bize bu ortak kök soruluyor. En pratiği şu arkadaşlar. Birkaç yöntem var ama sağ taraflar 0 olduğu için ortak kökü de x kabul ettiğimiz için ikisini birbirine eşitleyeceğiz. X kareler gider. Eşitliği yazdık arkadaşlar. Eksi 5x eksi 4x eksi 5x'i sağ tarafa alırsak sağda x kalır. 2m'ler de gider. 5'i sol tarafa taşırsak 3 eksi 5 eksi 2. Ortak köke x demiştik. Öyleyse cevap nedir? Eksi 2'dir. Benzer bir soru ama bu kez m soruluyor. Yine aynı yöntemle x'i bulacağız arkadaşlar. Bir kökü ortak olduğu için bunları birbirine eşitleyerek x'i bulup daha sonra x'i denklemlerden birisinin yerine yazacağız. Denklemler eşitleyelim birbirine arkadaşlar. Önce x'i bulacağız tabii. Eşitledik. X kareler gider. Eksi 5x'i sol tarafa alırsak x olur. Aynı şekilde m'ler de gider arkadaşlar. 6 eksi 3 3. X'i bulduk. M soruluyor. Öyleyse denklemlerden bir tanesini de x'in yerine 3 yazalım. Birinci de yazıyorum yine. 3'ün karesi 9. Eksi 4 çarpı 3 12 artı m artı 3 eşittir 0. Şurası eksi 3 olduğu için eksi 3 ile artı 3 gider. M nedir? 0'dır.
Şimdiki sorular biraz dikkat istiyor arkadaşlar. Birinci denklemin bir kökü 2'ymiş. İkinci denklemin bir kökü eksi 2. Diğer kökleri eşit olduğuna göre A ile C'nin farkı kaçtır diye sorulmuş. Ortak olan kökler x1 olsun arkadaşlar. İkisinde de x1'ler ortak. Şimdi birinci denklemin kökleri ne? X1 ile 2. İkinci denklemin kökleri ne? Eksi 2 ve x1. A eksi C sorulduğuna göre denklemlerde A ve C'nin bulunduğu katsayılar hangi katsayılarsa arkadaşlar genelde o katsayılar kullanılır. Birinci denklemde x'in katsayısında yer alıyor A, yani B'de yer alıyor. Diğeri de aynı şekilde, yani burada toplamları kullanacağız. Köklerin toplamı. Birinci denklemde kökler 2 ve x1 olduğu için köklerin toplamı x1 ile 2'nin toplamı eksi b bölü a'dan nedir arkadaşlar? Eksi a eksi 2'dir. İkinci denklemin köklerinin toplamı ne peki? X1 eksi 2 eksi b bölü a nedir bunun arkadaşlar? Eksi c artı 1'dir. A eksi c'yi aradığımız için birinci denklemi eksiyle çarparsak bakın şimdi cevap karşımıza nasıl kolay çıkacak arkadaşlar. Şurası x1'i düzeltiyorum. Şunlar gider. Sol taraf eksi 2 eksi 2 eksi 4. Sağ taraf bakın arkadaşlar artı a yapmıştık. A eksi c 1 artı 2 artı 3. Artı 3'ü de sol tarafa gönderirsek a eksi c nedir? Eksi 7'dir. Burada da arkadaşlar bir kök ortak. Öyleyse ortak olan köklere x1 diyelim. Birinci kökler ortak olsun. N bölü B soruluyor. N nerede birinci denklemde? C sabitinin olduğu yerde. İkincide de aynı arkadaşlar. Demek ki burada neyi kullanacağız? Köklerin çarpımını kullanacağız. C bölü A'yı kullanacağız. Birinci denklemin kökleri 6 ve x1 olduğu için bu ikisinin çarpımı birinci denklemin C bölü A'sıdır. Yani n bölü 1'den n'dir. İkinci denklemin köklerinin çarpımı 2 çarpı x1 B bölü A'dır. Yani B'dir arkadaşlar. N bölü B'yi arıyoruz. Sol tarafı ve sağ tarafı şöyle birbirine oranlarsak arkadaşlar x1'ler gider. Bizim aradığımız cevap bakın karşımıza çıkmış oldu. Birer kökleri farklı, bir kökleri ortak olduğu için yine x1 diyoruz. N'nin kaç olduğu soruluyor. N nerede arkadaşlar? C sabitinin yerinde. Diğeri farklı bir harf. Öyleyse burada arkadaşlar M'ler B'ler de ortak olduğu için köklerin toplamını kullanarak M'yi bulacağız. Daha sonra N'i bulacağız. Birinci denklemde köklerin toplamı 3 artı x1 eksi b bölü a'dan 2m olur. İkinci denklemin kökleri 7 ve x1 olduğu için 7 artı x1 eşittir. Eksi b bölü a'dan b eksi olduğu için şurası eksi olduğu için 3m artı 2'dir.
Şurada fark alarak, yani ikincinin işaretini değiştirerek m'yi bulabiliriz. X1'ler gider. 3 eksi 7 eksi 4. 2m eksi 3m eksi m eksi 2. Buradan da m ne olur arkadaşlar? Eksi m ile eksi 4'ü yer değiştirirsek m eşittir 2 olur. Şimdi arkadaşlar m'nin değeriyle şunu kullanarak ortak olan x1'i bulmuş olacağız. Yazalım şurayı. 3 artı x1 eşittir 2 çarpı 2'den 4. X1 eşittir 1. Birinci denklemin kökünün birisi zaten 3 belliydi. İkinci kökü de bulduk arkadaşlar, ortak olan kökü. Öyleyse birinci denklemin kökünün birisi 1'di. İkinci kökü 3'tü ki bu zaten var burada. İkisinin çarpımı nedir arkadaşlar? C bölü A'yı verir şuradan. O da n'dir. Köklerin çarpımı belli olduğu için n nedir? 3'tür. Böylece arkadaşlar denklem konusunda arada kaynayan bu tip soruların çözümünü de iyice öğrendiğimizi düşünüyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Beğendiğinizi de düşünüyorum. Beğendiyseniz gerçekten beğen butonuna basmayı, eğer takipte değilseniz sonraki soru çözümlerini ve yazılı örneklerini kaçırmamak için takip etmenizi öneriyorum değerli öğrencilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.